Selamlar olsun. Ben Serhat Dilsiz. Burası Kütahya. Sene 2015. Bu parça Kütahya'daki kardeşlerime armağan olsun. Yine başlıyoruz. Hadi çek baba. Selamun aleyküm, yine ben geldim. Serhat dediler, evet o benim. 10 yaşımda yaşadığım acıları, 17'imde hatırlatmayın onları. Anam dedi sevme be oğlum, ben ise resimlerle avunuyorum. Sigaranın dumanı ciğerlerde, şimdi seni gördüm alislerle. Böyle bir hayatı yaşamaktansa bırakın beni, çekeyim silahı kafama. Ayyaş diyorlar şimdi ise bana, ben nasıl bir hata yaptım ya? Elimde poşet üflüyordum ayıkıyorsun. Arkadaşlar soruyor Serhat ne yapıyorsun? Ben bilmiyorum artık ne yaptığımı. Çekip gitti kararttı lan hayatımı. 17 yaşıma kadar ben kimseyi sevmedim. Şimdi bu hayatta tek gerçeğim sendin. Bir park köşesinde beraberdik ayıkıyorsun. Jilet çıkarıp adını koluma yazıyorum. Anam demişti sevme oğlum. Ne yapayım anne? Aşk bu, dayanamıyorum. Nereden bilebilirdim böyle olacağını? Nereden bilebilirdim çekip gideceğini? Anlatırım derdimi de anladın mı sen beni? Anlatmak çok zordu. Ayıktın mı sevgiyi? Yaşadıklarımı anlatıyorum ben. Kimse gelmesin üzerime lütfen. Şimdi psikopat damgasıyla her kadını gördüğümde o geliyor aklıma. Son sözlerimi çok iyi dinle. Ben çok özledim deli gibi hem de. Artık derman takat kalmadı. Bu ayrılık beni harbiden yıktı. Ben yokum artık, çok da yoruldum. Sana mutluluklar yeni aşkınla. Hiç üzülmezsin inşallah aşkım. Seni çok seviyorum, unutma kadınım.